Dilin Döğer, 22 Şubat 1995'te dünyaya geldi. Babası Diyarbakırlıydı. O da orada doğdu. Anne ve babası ayrılınca annesiyle birlikte annesinin memleketi olan Mersin'e gitti. Bir de kardeşi vardı yanlarında. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda, "Diyarbakır benim sanatla çocuk yaşta ilk tanıştığım yer oldu. Büyürken hep yanımdaydı ailemdeki sanatçılar ve kişiliğimin temelinde çok etkili oldular. Mersin genel itibarıyla sakin bir şehir. Belki de bu yüzden ben her şeye çok odaklanarak yaşadım. Mersin için bana hayatın içinde birçok şeye odaklanmayı kattı diyebilirim" ifadelerini kullanmıştı. Hacettepe'de Dil Bilimi bölümünde okudu. Buna lisede karar vermişti. Hakan Gence'ye verdiği aynı röportajda şöyle demişti. "Ben lisedeyken dile yatkın ve meraklıydım. Biraz bilinç dışı, o zaman tamam buradan devam edeyim diye düşündüm. Sonra fark ettim ki aslında bölümüm de oyunculukla çok ilgiliydi. Çünkü dil bilimde söylem diye bir şey var. Söylem çözümlemesi. Oyunculukta da senaryoyu okurken aslında biz alt metin okuyoruz ve söylem çözümlemesi de tam olarak o. Bir karakteri oluştururken şimdi çok işe yarıyor. Üniversitenin son senesiydi. Çok klasik ama öğrenci evinde salonda oturuyorduk arkadaşlarla. Ben bir şey yapacağım ve yaptıktan sonra size söyleyeceğim dedim. Telefonu aldım ve ajanslara başvurdum. Sonra 5 sene boyunca bir sürü reklamda rol aldım. Dijital platformda bir dizimiz oldu. Yani yolculuk bir öğrenci evinin salonunda başladı. Amacım oyunculuktu. Güzelliğimin farkındayım ama öyle bir şey değildi. Bir şey yapmam gerekiyor, bir yerden başlayayım. Yanlış veya doğru, beni bir yere götürecektir dedim kendime. Vanart'a verdiği röportajda, üniversitede öğrenciyken fotoğrafçılık, bale öğretmenliği, barmenlik, baristalık gibi hem keyif veren hem de harçlığıma destek olabilecek işlere de kalkışmıştım. Ankara'da öğrenci olmak diye bir klişe var ve bu çok doğru. İyi ki var tabii ki. Kariyer geçmişi diyemeyiz ama bir savrulma döneminden bahsedeyim. İngilizce öğretmenliğini deneyimlediğim bir yılım var. Ben ne yapıyorum, bu hiç bana göre değil diye duvarlara baktığım anlar geliyor şimdi aklıma demişti. O Kız ve Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gibi yapımlarda rol aldı.
Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöhret olmak istiyor musun sorusuna şöyle yanıt vermişti. Hayır, öyle bir derdim yok. Tek derdim hakikaten yaptığım işlerle insanların gözlerini doldurabilmek, insanları güldürebilmek ve beni izledikleri zaman bir yerlerde küçücük bir salise bile olsa o anda birlikte olmamız. Bunlar olurken bu başarı da yanında şöhreti taşıyor. Ona çok takılmak istemiyorum ve bu konuda dikkatli olmaya çalışıyorum. Şimdilerde Uzak Şehir dizisinde Zerrin Albora karakterine hayat veriyor. Kanal D'nin reyting rekorları kıran dizisinde genç oyuncular Dilin Döğer'le Atakan Özkaya çok iyi bir ikili oldular. Dizinin aşıkları Zerrin ve Kaya'ya hayat veren ikili, izleyiciden gördükleri ilgiden memnun olduklarını dile getirdi. Hürriyet Kelebeğe verdikleri röportajda bir şeylerin iyi yönde tuhaf olacağını seziyordum ama bu kadar beklemiyordum açıkçası. Çok mutluyuz. Zerrin de kabına sığmak istemeyen kadınlardan biri. O da her kadın gibi bir sebepten savaşçı. Bir yere ait olamamak sizi bir şey yapmaya iter bence. Bu yüzden Zerrin'in motivasyonunu seviyorum. Herkesi her şeyi tarttığı için akılcı davranmak zorunda kalmasını yakın buluyorum. Elbette okulunu bitirmek istiyor ve bunun önüne bir öfkeden, geleneksel kodlardan patlayan herhangi bir durumun geçmemesi için hep terazi görevi görüyor. Hem Kaya ile aşkını koruma konusunda hem de kendi hayatı konusunda. Onu çok seviyorum. Atakan harika bir partner. Çalışması, anlaşması ve eğlenmesi çok uyumlu bir oyun arkadaşı. Mardin'de olmak çok güzel ve yeni. Çok mutluyuz ve bu ekrana yansıyor, hissediliyor. Bana bütün büyücüler bir araya gelmiş gibi hissettiriyor açıkçası. Oyuncu kastından yönetmenlerimize, senaristimize, yapımımıza ve set ekibimize kadar çok güçlü ve yetenekli bir enerji alanı düşünebiliriz sanki. Ben bütün seyirci notlarını severek takip ediyorum, önemli buluyorum. Sevildiğimizi görüyoruz, hissediyoruz ve bu bizi sahne öncesi daha güçlü kılıyor. Aramızda güzel bir sinerji var.
Ol dergisine verdiği röportajda çarpıcı açıklamalar yapan güzel oyuncu, "İlk görüşte aşka mı inanıyorsun yoksa aşkı bir keşif süreci olarak mı görüyorsun?" sorusuna, "Aşık olmak bu dünyadaki en güçlü hislerden, sizi olabileceğiniz en hallere taşıyabiliyor. En güçlü, en kararlı, en huzurlu, en enerjik, en kıpır kıpır. Bu bence müthiş bir enerji. Aşkı hep kucaklamışımdır düşünmeden. İlk görüşte aşka inanmıyorum. Aşkın kesinlikle güçlü bir çekimle başlayan keşif süreci olduğuna inanıyorum. Ve bu yeryüzündeki en güzel hislerden biri" diyerek cevap verdi. Dilin Döğer şu an çok güzel bir kadın. Hakan Gence'ye verdiği röportajda "Sen hep böyle güzel miydin?" denince "Yok ya, aslında küçüklüğüm çok korkunçmuş" diyerek yanıtlamış, "Çirkin ördek yavrusu hikayesi mi yani seninki?" denince "Evet, aynen öyle, dişleri falan görsen, liseden itibaren bu değişmeye başladı" ifadelerini kullanmıştı. Biz de güzel oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice projede izleyebilelim.